Lojistikteki en büyük dertlerden biri, bir sevkiyatın yola çıktığı andan teslim edildiği ana kadar geçen o karmaşık süreci yönetmek, değil mi? Peki ya tüm bu süreci baştan sona, tek bir ekrandan tam kontrolle yönetebileceğinizi söylesem? Hadi gelin bu işin sırrı neymiş birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün. Bir kargonun yolculuğu onlarca adımdan, bir sürü farklı insandan ve tabii ki bir sürü potansiyel sorundan oluşuyor. İşte bu karmaşayı yönetebilmek verimliliğin de anahtarı aslında. Ve nakliye yönetim sistemi ya da kısaca TMS tam olarak bu sorunu çözmek için var. Peki bir TMS bu kaosu nasıl alıp da tıkır tıkır işleyen bir sürece dönüştürüyor? Gelin şimdi bu yolculuğa beraber çıkalım ve adımları birdir görelim.
Bu yolculuğu dört ana bölüme ayırdık. Önce sistemin akıllı temelini nasıl kuruyoruz ona bakacağız. Sonra bir siparişin sevkiyata nasıl dönüştüğünü izleyeceğiz. Üçüncü adımda sevkiyat yoldayken her an nerede olduğunu göreceğiz ve en sonunda da finansal kapanışla döngüyü tamamlayacağız. Hazırsanız ilk adımla başlayalım.
Biliyorsunuz her başarılı işin arkasında sağlam bir temel vardır. İşte bu bölümde sistemin sizin için otomatik olarak çalışmasını sağlayacak o akıllı temeli nasıl kurduğumuza, yani iş akışlarını ve maliyetleri nasıl baştan otomatiğe bağladığımıza bakacağız. Sistemin sizin adınıza doğru kararlar verebilmesi için önce ona sizin çalışma şeklinizi, yani operasyonel DNA'nızı öğretmeniz gerekiyor. Bu da üç basit adımla oluyor. Önce finansal bilgileriniz, yani işin para kısmı, sonra maliyet kurallarınız ki böylece sistem her işin maliyetini anında hesaplasın ve son olarak rota tercihleriniz. En kısa yol mu, en hızlı yol mu? Bu temeli bir kere kurdunuz mu, sistem gelecekteki tüm kararları bu bilgilere göre akıllıca veriyor.
Tabii lojistik tek başına yapılacak bir iş değil, partnerleriniz de denklemin çok önemli bir parçası. Sistem, bütün taşıma ortaklarınız için merkezi bir dijital veri tabanı oluşturmanızı sağlıyor. Ama işin asıl devrim yaratan kısmı ne biliyor musunuz? Her partnere özel, sözleşme, sigorta poliçesi gibi kritik belgeleri yükleyip sadece tek bir tıkla bu belgelerin sürücünün mobil uygulamasında görünüp görünmeyeceğine karar verebiliyorsunuz. Yani sahada belge eksikliğinden kaynaklanan gecikmeler tamamen tarih oluyor.
Tamamdır, sistemin temellerini attık. Şimdi operasyonun kalbine iniyoruz. Yani aksiyonun başladığı yere. Bir müşteri siparişi geldiğinde süreç tam olarak nasıl işliyor? Hadi görelim.
İşte operasyon tam olarak bu ekranda başlıyor. Yeni bir sipariş oluştururken sistem size adım adım yönlendiriyor. Yükleme boşaltma noktaları, kargonun detayları, hatta ek ücretler. Her kritik bilgi hatasız bir şekilde kaydediliyor. Akıllı adres arama gibi özellikler sayesinde de yanlış adrese gitme gibi o pahalı hatalar daha en başından engellenmiş oluyor.
Siparişimiz hazır. Peki sürücünün yolda ihtiyaç duyacağı o gümrük belgeleri, özel talimatlar ne olacak? Onları da dijital olarak doğrudan siparişe ekliyorsunuz. Ve bakın, tek bir tuşa basarak bu belgeleri sürücünün mobil uygulamasında anında görünür hale getiriyorsunuz. Bu kadar basit. Artık evrak kayboldu, talimatı almadım gibi bahanelerle yaşanan gecikmelere son.
Ve araç yola çıktı. Peki operasyonun kontrolü burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Asıl şimdi ofisle saha arasındaki o kritik bilgi akışının nasıl sağlandığına ve kontrolü bir an bile nasıl kaybetmediğimize odaklanıyoruz.
Şimdi kendimizi operasyon yöneticisinin yerine koyalım. İşte masasında gördüğü ekran tam olarak bu. Bütün aktif sevkiyatlar canlı bir harita üzerinde. Aracın tam olarak nerede olduğunu, rotasını ve en önemlisi tahmini varış zamanını anlık olarak görebiliyor. Bu ne demek? Olası bir gecikmeyi saatler öncesinden fark edip proaktif bir şekilde yönetebilmek demek.
Peki madalyonun diğer yüzünde, yani direksiyon başındaki sürücü ne görüyor? Onun için bu mobil uygulama sahadaki en büyük yardımcısı. Bütün durak listesi, kargo detayları hepsi parmağının ucunda. Tek bir dokunuşla navigasyonu başlatabiliyor ve yüklendi, yoldayım, teslim edildi gibi güncellemeleri anında merkeze gönderebiliyor. Artık bitmek bilmeyen telefon görüşmelerine gerek yok.
İşte bu iki ekran sistemin bütün gücünü özetliyor aslında. Kesintisiz ve iki yönlü bir iletişim. Ofis haritadan aracı an be an takip ederken, sürücü teslimat kanıtının fotoğrafını çektiği anda bu belge ofisteki ekrana düşüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Faturalama süreci için haftalarca belge beklemeye son. Belge kaybı riskine de son. Sevkiyat başarıyla tamamlandı. Harika. Ama operasyonel döngümüz henüz bitmedi. Şimdi son ve en kritik adıma geldik. İşi finansal olarak kapatmak. Yani faturalandırma ve muhasebe. Dijital bir sistemin en büyük güçlerinden biri hafızasının kusursuz olmasıdır. Her siparişin kimin ne zaman hangi değişikliği yaptığını saniyesi saniyesine kaydeden bir geçmiş kaydı bulunur. Bu tam şeffaflık ama öyle konuşmamıştık gibi anlaşmazlıkları tamamen ortadan kaldırır ve performans analizi için de paha biçilmez bir veri sunar.
Ve işte son nokta, faturalama. Sistem, tamamlanan ve belgesi yüklenen siparişleri otomatik olarak fatura kesilmeye hazır hale getirir. Size düşen tek şey, ilgili siparişleri seçip bir taslak oluşturmak ve ardından faturayı sonlandırmak. Manuel veri girişi yok, hata riski yok, sadece hız ve verimlilik var.
Peki, tüm bu adımları birleştirdiğimizde ortaya çıkan o büyük resim ne? Gelin bu uçtan uca sistemin sağladığı avantaja son bir kez daha bakalım.
İşte uçtan uca yönetimin özeti tam olarak bu. Depodan çıktığı andan teslim edildiği ana kadar tam kontrol, sahadaki her hareket için eksiksiz görünürlük ve tüm bunları yöneten tek bir akıllı platform.
Gelin şu soruyla bitirelim. Eğer sizin lojistik operasyonlarınız bu kadar basit, bu kadar şeffaf ve bu kadar kontrol altında değilse, neden olmasın? Bence düşünmeye değer.